Bikafalar'dan herkese merhaba, ben Bora. Bugün size Charles Bukowski ve Leonardo DiCaprio'nun tanıştığı Noel akşamının hikayesini anlatmak istiyorum. Bu tarz videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Bu yüzden abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Noel akşamı. George DiCaprio Noel yemeği için evine Charles Bukowski'yi davet etti ve onu henüz bir yaşındaki uyuyan bebeğinin yanına götürdü. Bebeği dikkatli bir şekilde beşikten aldı ve gülerek "İşte bu da Leonardo DiCaprio" diye fısıldadı. Bukowski çocuklara karşı her zaman çok mesafeli olmuştur. Çocuk yapmak delilerin bile aklına gelmeyecek bir çılgınlık diye düşünürdü. Leonardo DiCaprio'ya baktı ve "Aman tanrım, ne kadar çirkin bir bebek" diye içinden geçirdi. bin dokuz yüz yetmiş beş Bukowski'nin Factotum romanını yayınladığı ve Amerikan yeraltı edebiyatının kült isimlerinden biri sayıldığı yıldı. George DiCaprio da o dönem bir yazar ve yayıncı olarak yeraltı çizgi roman dünyasının en önde gelen isimlerinden biriydi. Bağımlılar ve fahişelerle dolu Hollywood Bulvar'ın arka sokaklarında yaşıyordu ve Bukowski ile mahalleden tanışıyordu. DiCaprio bir aile kurmuş olsa da sokaklardan kopmak istemiyordu. Sanatını bu sokaklar beslesin ve toplumsal değişim bu sokaklardan başlasın istiyordu. Aktivistti. Tüm bunlar Bukowski için saçmalıktı. Ev çok temizdi ve tam bir aile eviydi. Noel süslemeleri, ışıl ışıl parlayan Noel ağacı, düzenli bir salon, aile ortamı onu her zaman boğardı. Evin bu temiz hali onu usturuplu olmaya davet ediyordu. Ama o kendini dilediği gibi savurduğu, kirletmekten çekinmediği ve istediği anda çıkıp gidebileceği yerleri severdi. Üstelik o an leş gibi sarhoştu. Sarhoşken kendini tutmaya çalışmaktan nefret ederdi. Benim bu ortamda ne işim var diye düşündü. Ceketinin cebindeki yarım kalmış viski şişesini çıkarttı. Sağına soluna bakarak bir bardak aradı. Yemek masasına döndü. Masada tam da klasik bir Amerikan ailesinin Noel sofrasına uygun yemekler vardı. Ortadaki büyük hindi, patates püresi, kızılcık sosu ve taze sebzelerle servis edilmişti. George'un eşi Irmelin masaya tabakları diziyordu. Yemek takımları özenle seçilmişti. Porselen tabaklar, gümüş çatal bıçaklar ve kristal kadehlerle donanmış sofradan zerafet akıyordu. Bukowski yemek masasındaki kristal şarap kadehini aldı ve bardağın tamamına viski koydu. Bir dikişte bitirdi. Sonra tekrar doldurdu. DiCaprio'lar bunu gördü, şöyle bir gülümsedi ve sofra hazırlığına devam etti. Sonuçta Bukowski'nin bu halleri onlar için hiç şaşırtıcı bir şey değildi.
Bukowski cebinden bir sigara paketi çıkardı, ağzına sigarasını koydu ve kibritini ateşledi. DiCaprio'lar daha da çok gerildi. George, "Bukowski, bu evde bebek var. Maalesef sigara içmiyoruz" dedi. Bukowski inanamadı. Son dönemin bu saçma sapan sağlık modasına bunlar da mı inanıyordu? Viskisini ve sigarasını rahat rahat içeceği bir bar yerine neden buradaydı? Kendini tutamadı ve elindeki sigarayı bebek DiCaprio'ya doğru sallayarak "Bu çocuk büyüyünce egzoz ve sigara dumanından başka bir şey mi çekecek sanıyorsun DiCaprio? Bırak da şimdiden alışsın" dedi. Leo sesle birlikte hafifçe kıpırdandı. George çocuğunun bu kadar umursanmamasına sinirlenmişti. Yine de sakin olmaya çalıştı. Ama Bukowski gazı almıştı. Gülümseyerek devam etti. "Evet, söyle bakalım yeraltı sanatının önde gelen ismi George DiCaprio'nun böyle huzurlu bir ortamda ne işi var?" George gülerek cevap verdi. "Niye, evimizi beğenmedin mi?" "Beğendim ama madem huzur istiyorsun neden bu fahişe cennetinin ortasında yaşıyorsun?" Bukowski viskisinden dikti, sigarasından derin bir nefes aldı ve devam etti. "Karını da çocuğunu da sanki dünya temiz bir yermiş gibi kandırma DiCaprio" dedi. Artık sarhoşluktan ağzı kayıyordu. Tam bu sırada sigarasının üzerinde toplanan külü gördü ve Irmelin'in Noel'e özel çıkardığı yemek tabaklarının üzerine sigarasının külünü çırptı. DiCaprio'lar tabaktaki küle baktı ve derin bir nefes aldı. Bukowski bu hareketin onları sinir ettiğini fark etmişti ve bu çok hoşuna gitmişti. George gerçekten de köpürmüştü. Tam bu sırada bebek Leo sesten rahatsız olup kıpırdandı ve minik minik mırıldanmaya başladı. Irmelin panikle Leo'nun yanına gitti. Onu kucağına aldı ve sırtına vurarak tamam tamam diye onu tekrar uykuya yatırdı. Ve Bukowski'ye dönüp şşş diyerek sessiz olmasını istedi. Bu sessiz olma zorunluluğu Bukowski'yi çileden çıkardı. Üstelik sessiz olmak için fazla sarhoştu. Kendini bastırmaya çalıştıkça öfkeden kudurdu ve sonunda patladı. "Ya siz ne kadar temizmişsiniz. Ya bu düzen, bu huzur gerçek değil ya da senin sanatın gerçek değil. Kararını ver DiCaprio. Sen hangisisin? Edebiyat iki yüzlü olmayı kaldırmaz" diye son ses bağırdı. Artık çok geçti. Bukowski'nin cümlesi bitmeden Leo bağıra bağıra ağlamaya başladı. Irmelin telaşla onu kucağına aldı. George sinirlerine hakim olamadı. "Yeter artık, sus bir adam. Geldiğinden beri burada olmak istemediğini göstermeye çalışıyorsun ama buradasın. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun" diye bağırdı. Bukowski, "Sen bir ikiyüzlüsün. Bu çocuk sanki büyüyünce beş parasız bir alkolik olmayacakmış gibi davranıyorsun. Bu çocuk dünyanın en şanssız çocuğu. Eğer biraz şansı olsaydı berbat bir ailede doğar ve gerçek hayata kendini hazırlardı" diye karşılık verdi. Ve en son doldurduğu viskiyi de bir dikişte bitirdi.
Sonra da sigarasından son bir nefes aldı ve dumanı üflerken aklına parlak bir fikir geldi. Dişlerini sıkarak George DiCaprio'ya baktı ve göz temasını hiç bozmadan sigarasını masada duran büyük hindinin üzerinde yavaşça söndürdü. Tüm bedeni George'un ona saldırmasını istiyordu. Gerçekten de George bu hareket karşısında ne yapacağını şaşırdı. Bukowski George'un şaşkınlığından faydalandı ve bağırmaya devam etti. Artık küfürler savuruyordu. George'un sanatına, evine, hatta ailesine küfürler. O bağırdıkça bebek Leo daha da çok ağlıyordu. Bebek Leo ağladıkça George daha da sinirleniyordu. George en sonunda yerinden fırladı ve Bukowski'yi iki yakasından tuttu. "Sussana be lanet olası adam, sus!" diye Bukowski'yi sarsmaya başladı. Leo çığlıklar atıyordu. Irmelin ne olur yeter artık diye bağırıp Leo'nun sırtını pışpışlıyordu. Bukowski de yerinden kalktı ve George'un yakasına yapıştı. Burnunu onun burnuna değdirdi. "Hadi DiCaprio, ilk yumruğu atmaya cesaretin var mı? Hadi!" diye onu sarsmaya başladı. İkisi birbirini dinlemeden sürekli bağırıyor ve birbirini sarsıyordu. Ama bir noktada Bukowski'nin dikkati George'un bağırışlarından kayıp tamamen bebek sesine yöneldi. Bu inlemeler, bu çığlıklar onu tamamen ele geçirmiş gibiydi. Bu tiz ses Bukowski'nin kulaklarını delmek üzereydi. George burnunun dibinde ona bağırıyor ama Bukowski onun ne dediğini bile duymuyordu. Aklına çocukken kendisinin de bu şekilde ağladığı ve babasının onu susturmak için kemerle dövdüğü bir an geldi. Babası vurdukça o daha çok ağlıyor, o ağladıkça babası daha çok vuruyordu. Kulaklarında bebek sesi, aklında bunlar vardı. Sustu ve durdu. George hala "Mutlu musun? Tüm huzurumuzu kaçırdın, mutlu musun?" diye Bukowski'yi sarsıyordu. Irmelin, "Yeter artık George, sen ne biçim babasın, ortamı sakinleştirmen lazım" diye George'a bağırdı. George Bukowski'yi bırakıp "Esas sen ne biçim annesin" diye Irmelin'e bağırmaya başladı. Anne, baba, çocuk. DiCaprio ailesindeki herkes bağırıyordu. Bukowski'nin tüm bedeni kasılmış, gözleri kısılmıştı. Panik içindeydi. Bir an önce bu gürültünün bitmesini istiyordu. DiCaprio çifti kavga ederken kısık bir sesle Irmelin'e "Bebeği bana ver" diye fısıldadı. Irmelin duymadı. Bu kez "Bana ver" diye bağırdı ve bebeği onun elinden aniden çekti. Irmelin ve George ani bir refleksle bebeği ondan almaya çalıştılar ama Bukowski bebeği onlara geri vermedi. İkisi birden "Ne yapıyorsun Bukowski" diye bağırıyordu. Bukowski onları dinlemiyordu. İstemsiz bir şekilde çocuğu iki eliyle kaldırıp kafasının önüne getirdi. Leonardo DiCaprio ve Charles Bukowski göz göze geldi. Bukowski ona sadece bakıyordu. Ne yapacağını bilmiyordu.
Bir an gözü yanındaki pencereye kaydı. Bebeği oradan atmak istedi. Bu şu anki tüm sorunlarının çözümü olurdu. Ama yapmadı. Artık aklına gelen tek şey ona sağlam bir tokat atmaktı. Ama bu istek beklemediği bir şekilde ona kendini berbat hissettirdi. Ne yapacağını bilemedi ve kafasını bebeğin göbeğine doğru getirip ağzından diye bir ses çıkararak kafasını salladı. Leo'nun suratındaki kasılma gevşemeye başladı. Suratında bir şaşkınlık ifadesi vardı. Bukowski bu kez onun gözlerine baktı ve bu kez ona bakarak yaptı. Sarhoş ağzından salyalar çıkıyor ve dudakları iki kenara sallanıyordu. Leo kahkaha attı. Ağlaması durdu. Bukowski bir daha yaptı. Leo bu kez daha yüksek sesle güldü. Anne ve babası şaşkınlıkla onlara bakıyordu. Annesi bebeği sakince Bukowski'den almak için bir hamle yaptı. Leo hemen tekrar mızmızlandı. Annesi geri çekildi. Bukowski bebeği viski ve sigara kokan göğsüne yatırdı. Çok şaşkındı. Bebeğin nefes alışverişinin sakinleşmesi Bukowski'nin nefesini de sakinleştirmişti. En son ne zaman dişlerini fırçaladığını hatırlamıyordu bile ama Leonardo DiCaprio onun nefesini kokladıkça gülümseyerek ona bakıyordu. George sakince sofraya geçelim mi dedi. Bukowski aç hissediyordu. Bu çok nadir olurdu. Sol koluyla Leo'yu tutup göğsüne yatırdı. Sağ eliyle sofradaki yemeklerden tabağına koydu. Irmelin gülerek Bukowski'ye baktı ve hindinin sigara söndürülmüş yerini bir bıçakla kesti. Bu Bukowski'yi utandırdı. Gülmeye başladılar. Leo yavaşça uykuya dalıyordu. George Bukowski'nin kadehteki viskisinin bittiğini fark etti. Ve o akşam kaliteli bir kırmızı şarap dolduracağını hayal ettiği kadehe bir tane daha viski koydu. Bukowski bir tane daha sigara yaktı. Irmelin ilk kez ağzında yemek çiğnerken bir yandan da sigara içen birini görüyordu. Bu çok garipti. Yemeye içmeye başladılar. Saatlerce sanat, edebiyat, hayatın anlamı ya da anlamsızlığı hakkında sohbet ettiler. Güldüler, eğlendiler. Dördünün de uzun zamandır geçirdiği en neşeli akşamdı. Leo tüm gece boyunca Bukowski'nin kucağında sigara dumanının içinde mışıl mışıl uyudu. Bukowski gelecek güzel mi? Leonardo DiCaprio beş parasız bir alkolik mi olacak? Huzurlu bir aile mümkün mü? Bilmiyordu ama emin olduğu tek bir şey vardı. Şu an çok huzurluydu.